Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft YouTuber'larını sıralayacağız. Evet.
Evet.
İlk başta arkadaşlar Adal abi var.
Selam, ben Adal. Bugün Minecraft 1.20 güncellemesiyle gelen
Abi sen efsanesin abi. Abi abisin abi. İkinci yerde arkadaşlar Yusuf T'miz var. Yusuf T için ben Yusuf T abi ben seni mükemmel koçlar beni şey yaparlar. Oo Piç abi. Piç abi ne haber abi? Abi mükemmelsin abi. Bu kim oğlum?
Kimdir bu
Oğlum bu kim? Bu kim ya böyle? Aa bu kim acaba? İdare eder. Bu kim? Geliştirebilir demeyeceğim bir dakika. Güzel diyeceğim. Abi ben seni bir yerden tanıyorum da. Abi ben seni güzel koyacağım abi. Korkuyorum senden. Oho Paralo Paralo. Oh, seni tanımıyorum. Lorabo. Kenz abi abisin abi. Abi abi. Tanımıyorum. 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 Oy mükemmelsin. Şunları yan yana koyacağım. Kapşın lan. Bu kim tanımıyorum. Bu kim tanımıyorum. Bu kim tanımıyorum. Kebap abi. Abi mükemmelsin abi. Bu kim tanımıyorum. Bu kim? Enes abi. Abi güzelsin abi. Bu kim? Efsanesin abi. Bu kim? Tanımıyorum. Bu kim? İdare eder. Çünkü tanımıyorum. Bu kim? Abi bunu tanıyorum. Bu güzel. Sen güzelsin ya. Bu kim? Tanımıyorum. Bu tanımıyorum. Tanımıyorum. Abi sen iyisin abi. Abi güzelsin. Mükemmelsin abi. Oo bir dakika. Lan. Nereye gittin lan? Abi sen nereye gittin? Adam yok oldu oğlum. Oh Berkay abi. Abi like lan. Mükemmelsin. Phoenix abi mükemmelsin abi. Bu kim? Tanımıyorum. Bu kim? Mükemmelsin abi, seni seviyorum abi. Bu kim? Tanımıyorum. Bu kim? Akuş abi çok iyisin abi, mükemmelsin abi. Bu kim? Tanımıyorum. Bu kim? Tanımıyorum. Bu kim? Tanıyorum. TersMaske adamsın abi mükemmelsin. Olsun abi sen. Bu kim? Daha yenisin abi. O yüzden güzelsin. Yani efsanesin. Başka bir şey diyemem. Bu kim? Tanımıyorum. İdare eder. Güzel. Tanıyorum. Mükemmel koyacağım. Oğuz abi adamsın abi. Bu kim lan tanımıyorum. Bu kim? Tanımıyorum. Mükemmelsin abi. Bu kim? Tanımıyorum. Bu kim? Tanımıyorum. Bu kim? Tanımıyorum. Paylonç abi mükemmelsin abi. Bu kim? Panter abi mükemmelsin abi. Bu kim? Tanımıyorum. Ferit abi adamsın abi. Bu kim? Tanımıyorum. <laughs> Oğlum kimse tanımıyor. Mükemmelsin abi. Bu kim? Tanımıyorum. Bunu geliştirebilirsin abi sen ya da idaredesin abi. Bu kim? Minecraft evi hiç izlemedim. O yüzden güzel koyacağım. Tanımıyorum. Tanıyorum, kendim tanımamızlıktan geleceğim. Abi seni seviyorum abi, güzelsin abi. Ho efsanelerden. Eskiden ne izlerdim be? Bu kim be? Tanımıyorum. Bu kim? Tanımıyorum. Bu kim? Tanımıyorum. Bu kim? Tanımıyorum. Bu adala benziyor. O yüzden güzel koyacağım. Evet arkadaşlar sıralama böyle oldu. Bence mükemmel bir sıralama oldu. Sesli hata varsa kusura bakmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.